Alper, uyuyor muydun?
Yok Gökçen hemşire. Öyle yat yat sıkıldım artık.
Bak bir misafirin geldi. Belki biraz sıkıntını giderir.
Alper.
Abi.
Aslanım. Nasılsın?
İyiyim. Bak, çok iyiyim.
Kalkma, kalkma, kalkma. Bunu artık sahibine verelim değil mi?
Bulmuşsun.
Buldum. Buldum aslanım.
Abi annemle babama sor.
Yok, yok.
Ha.
Onlara bir şey söylemedim. Olanlardan haberleri yok.
İyi yapmışsın. Komutanım,
Komutanım özür dilerim. Ben kardeşimi görünce sizin geldiğinizi unuttum.
Sorun yok Bektaş Baba. Büyük badire atlattınız. Normal.
size de çok teşekkür ederiz. Yani siz olmasanız komutanım...
Önemli olan herkesin iyi olması Alper Baba. Hadi geçmiş olsun. Hadi siz abi kardeş hasret gidelim.
Sağ olun komutanım.
Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Aslan, nasılsın?
İyi abi, ne olsun işte, sağ olsun. Çok iyi baktılar bana.
Gökçen bayılıyorum öyle mutlu sonlara.
Sayenizde Haydar Bey.
Biz de kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz işte.
Çocuğu kreşten alalım da çıkalım biz de.
Hah, bak aklıma bir şey geldi. Şöyle sen ben yavru kurt, çıtır çekirdek aile, akşam dışarıda bir şeyler yiyelim.
Aa, gerçekten mi ya?
Evet, ne zamandır bir şey yapmıyoruz ailece.
Ya Haydar ya. Benim düşünceli kocam. Hadi gidelim.
İyi hadi.
Haydar, sen şey demiştin, Felekten bir gece çalalım.
Evet, ailecek.
Değil mi? Ha, ailecek dedin, evet şey dışarıda yemek yiyelim. Bunu mu kastetti?
Tam olarak bunu kastettim Gökçen.
Bunu mu kastettin Haydar?
Evet, tam olarak bunu kastettim.
Kelleciyi mi kastettin Haydar?
Kelleciyi kastettim.
Çok güzel kastetmişsin Haydar.
<laughs> Çok iyi kastederim. <laughs> Ya bak Gökçen, öyle bir kelle yiyeceksin ki hayatın boyunca unutamayacaksın.
Ne diyorsun ya?
Yemin ediyorum gel.
Aa, heyecanlandım şu an.
Tabii. Geçici körlük yapar yemin ediyorum bu kelle.
Aa.
Tabii. <laughs> Vay. Ha. Gel garson baba. At şunu tut. Şey. Şimdi babalar. Bana bir tam kelle. Bizim hatunla bu aslan parçasını da yarımşar. Ya da onlara da tam getir.
Haydar artık.
Ya o sizin yemediğinizi ben yerim ya. Kalanı ben yerim.
İçecek bir şey?
Yok, içecek istemem. Hatun.
Nasıl?
Nasıl değil, ne içeceksin?
Ne içeceğim Haydar? Ne içeceğim ben be Haydar? Boş ver be. Ne içeceğim ben? Boş ver.
İçmeyeceğim bir şey.
Ah, içmeyeceğim.
İstemez. Tamam, bu kadar. Biraz acele olsun, çok açım.
Hemen.
<laughs> Oh be, keyfim yerine geldi. Var ya, midemiz bayram edecek bu akşam ha.
Tabii. Bayram. Bayram böyle bir şey olsa gerek tabii, evet. Ha.
Ha, ne oldu?
Ne olsun Haydar? Ne olsun? Ben böyle bembeyaz masa örtüleri şöyle şık, şöyle güzel bir restorana ama tabii kısmet. Buranda ne yazıldıysa o. Kısmet.
Ne?
Ne olsun Haydar işte hayaller, hayatlar diyorum.
Değil mi? Hayal gibi bir gece. Hayal gibi bir kelle yiyeceğiz ya.
<laughs> Rüya gibi.
Bravo. Var ya ben çok düşünceli bir adamım ya.
Muhakkak. Muhakkak öylesin.
Öyleyim tabii. Aman hadi ya. Üf, tansiyonum düştü açlıktan. Ha. <laughs> Laps. Şak şak şak.
Allah aşkına heyecanlanma Haydar. Kaçmıyor bir yere, tamam.
Zibidi şak şak.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Acıktın mı? Ah, bizim evde herkes aç. Herkes hep aç.
Açım.
Aç mısın? Sen de mi açsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.